Merhaba, Quattroenglish'te ikinci videomla karşınızdayım. İlk videoma gösterdiğiniz yoğun ilgiden, yorumlara yazdığınız o sıcak, samimi sözlerden ötürü çok teşekkür ederim. Bu kanala <laughs> tabiri caizse topraktan giren ilk sevgili takipçilerim, e, ziyadesiyle mutlu oldum. Zaten şu hayatta bir e, samimiyete, bir de nezakete hiç dayanamam. E, çok teşekkür ederim, iyi ki varsınız. Şimdi bugün size ilk videomda da anlattığım gibi o sistematik, size vaat ettiğim sistematik gidişin, anlatının ilk basamağı olarak bugün gramer ne, ona bir eğileceğiz. Yani grameri ele alacağız ama asıl odak noktamız isim cümlesi ve fiil cümlesi olacak. Buradan da biraz daha zoomlayarak bize de yararlı bir bilgi olarak e, gelmesi için e, isim cümlesindeki to be ifadesini, yani e, am is are'ı, was were'ü ve perfect'teki being halini, modal'lardaki be halini vesaire gibi isim cümlelerinin gramerdeki karşılığını da kazanmış olacağız. Tabii bunun e, satır aralarına sıkıştırılmış çok sayıda tespitim, tavsiyem olacak. Eminim bunlar sizin için çok daha değerli gelecek. E, bunlarla beraber başlayıp bu videoyu tamamlayacağız. Hazırsanız başlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, nedir gramer? Biz yabancı dil öğrenirken genellikle gramerle karşılaşırız. Peki gramer aslında bizim ana dilimizde yok mu? Tabii ki de var. Ama biz bu grameri doğal yollarla alıyoruz, değil mi? O yüzden pek fark etmiyoruz. Hatta Türkçedeki sunulan gramer de bize açıkçası çok da keyifli gelmiyor. Neden? Çünkü biz zaten gramerle ilgili bir problem yaşamıyoruz. Gramere dair her şeyi almışız. Demek ki gramer aslında organik bir şey ama organik bedenden çıkarıldığında korkunç hale geliyor. Bu noktada şunu söylemek isterim. Bir öcü gramer var. Buna ben de katılıyorum. Bu öcü grameri korkunç hale getiren şey onun bize gösteriliş hali. Ee, daha doğrusu şöyle bir benzetme yaparsam muhtemelen aklınıza daha iyi yatacaktır. Gramer dediğimiz şey dili bir insan vücuduna benzetirsek o vücudun iskeleti gibidir. Yani düşünsenize, e, iskeleti görse kim korkmaz? Biz hemen o iskeletle karşılaşıyoruz. Bize böyle o iskeleti, kuru kafayı e, önümüze getiriyorlar, getirdiler. E, burada sakın sözüm yanlış anlaşılmasın. Değerli meslektaşlarımı değil, e, sistemi eleştirmek istiyorum. Çünkü yine bu şeyler düzeltilecek, iyi bir yere varacaksak onlar e, çok saygıdeğer hocalarımız sayesinde olacak. E, ama sistemde şöyle bir yanlışımız var. Bizler dil bilgisini ana dilimizde maalesef evrensel normlarda öğrenmiyoruz arkadaşlar. Yani biz e, Türkçe'de dil bilgisi öğrenirken daha o e, terimlerden başlayarak çok tuhaf, aslında ana dilimizin de e, doğasına çok uyumlu olmayan, bize e, duyduğumuzda da pek bir şey vermeyen laflarla, kelimelerle karşılaşıyoruz. Ne onlar? Mesela fiil. Tamam, fiil. Hadi eylem olsa biraz daha iyi anlayacağız. Bu arada eylem onun alternatif ismi ve son zamanlarda daha popüler olmaya başladı. Ama Sıfat ya da ne bileyim zarf. Zarf nedir? Yani sanki mektup zarfı gibi. Bunlar başka dillerden alınmış kelimeler. Bu aslında dil bilimsel olarak gayet normal. Diller birbirinden kelimeler alırlar. Yani İngilizceye baktığınızda her yere bir yerden alınma. Onda bir sıkıntı yok ama bize okul müfredatında belki bu kelimeler ne bileyim zarf değil de eylem eylemci. Yani e, fiili niteleyen, niceleyen kelimedir bu. Dolayısıyla eylemci denseydi ya da fiilci denseydi en azından biz onun fiille olan ilişkisini daha iyi çözerdik. Ya da mesela e, sıfat, isim, isimci dense daha iyi olmaz mı? Çünkü sıfat dediğimiz isimciler benim tabirimle ne yaparlar? E, isimlerin e, niteliğini veya niceliğini anlatırlar. Onları niteler veya nicelerler. Yani İngilizce'de örnek verirsek e, işte a beautiful car diyebilirsiniz ya da many cars da yapabilirsiniz. Yani sayısını da verebilir. Bir niteliğini, bir özelliğini de anlatabilirsiniz. Buralarda sizi çok boğmak istemiyorum ama gramerdeki öcü gramerin sebebi bizi de soğutan İngilizce'deki grameri anlayamamamızın, daha doğrusu ana dilimizde bir bağ kurup da bir işe yaratamamamızın sebebi ana dilimizdeki gramer müfredatının maalesef evrensel normlara uygun olmayışıdır arkadaşlar. Şimdi biz bunu bir çırpıda değiştiremeyiz ama yabancı bir dili öğrenmeye başladığımız zaman aslında bir yerde ana dilimizdeki grameri de o yolla algılamamamızla algılamamız lazım. İşte o zaman gramer bize yardımcı olur. Bakın şimdi gramer öcü müdür? Evet, bugüne kadar gördüğümüz, bize gösterilen, işte bu bir kuraldır, bunu böyle alacaksın gibi verilen gramer kesinlikle öcü, hiçbir işe yaramaz. Ama gerçek manada gramer, bırakın öcü olmayı, sizi ileride e, sarf edeceğiniz, kuracağınız cümlelerde bir e, ev sahipliği yapacak, bir destek yapacak çok önemli taşıyıcı unsurlardır. Yani bir iskelet gibi ya. Benim eğer vücudumda iskelet sistemim olmasa bu vücut ayakta duramaz. Ama tek başına iskelet sistemi de kaslar, e, ne bileyim dolaşım sistemi, sinirler vesaire gibi tüm e, vücut ağı olmadan da iskelet sistemi bir öcüdür yani. Öyle gördüğünüzde korkarsınız. Dolayısıyla biz grameri maalesef dilden izole ediyoruz. Onu kötü bir yerde konumlandırıyoruz. Bunun da bazı sebepleri var. Şimdi bunları söyledikten sonra gramerle ilgili başka şeyler söylemek isterim. O da şu. Gramer asla kolay gramer, zor gramer diye ikiye ayrılmaz. Aslında gramer bir bütündür. Yani şöyle düşünün. Benim bir serçe parmağımdaki varlık bile bütün iskelet sistemimle bağlantılıdır. Atıyorum bir ayak baş parmağımızı yitirsek bütün yürüyüşümüz aksar. Dolayısıyla aynı bunun gibi dildeki gramer konuları da E, gerekli, gereksiz, aman bunu kullanıyorlar, vay şunu hiç kullanmıyorlar diyeceğiniz türden şeyler aslında değil. Gramere bir bütün olarak baktığımızda onu üç boyutlu her yeriyle kavramaya başlarız ve burası da çok değerlidir. Şimdi gelelim isim cümlesi, fiil cümlesi olayına. Peki isim cümlesi, fiil cümlesi nerede başlar? Ne demektir? İsim cümlesinden ne anlamalıyız? Daha da belki derine inersek cümle nedir? Bunun evvelindeki kelime nedir? Kelime ile cümle ilişkisi nedir? Gelin bunu kolayca anlayacağımız gibi birlikte çözelim, irdeleyelim ve oradan da isim cümlelerini anlayalım. Evet arkadaşlar, peki nedir bu isim cümleleri? İsim cümlelerini anlamamız için öncelikle dilin yapısını anlamamız lazım. Dil nihayetinde nedir? Yaşayan canlı bir organizma. Çünkü o da doğuyor, yaşıyor ve ölebiliyor hatta. Bu organizmanın da kendi içerisinde bir hiyerarşisi var. Nasıl bir hiyerarşi? Küçükten büyüğe doğru bir hiyerarşiyi düşünün. Nedir buradaki küçükten büyüğe doğru sıralama? Sesler, heceler, kelimeler ve cümleler. Ötesi yine konuşulabilecek şeyler ama bizim burada dikkat etmemiz gereken şu an için iki şey var. Kelimeler ve cümleler. Kelimenin cümleyle olan ilişkisinde biz isim cümleleri ve fiil cümleleri ayrımına düşüyoruz. Ama asıl bu e, tanımı yaratan şeyler fiiller, daha doğrusu eylemler diyelim. Ee, size bu vesileyle bir sır vermek isterim. Aslında isim cümlesi denilen şeyler teknik olarak hala fiil cümleleri. Sadece e, onlara haksız yere isim cümlesi deniyor. Bunun sebebi fiili, yani eylemi tanımlarken sarf ettiğimiz üç tane kelime. Ne onlar? İş, oluş ve hareket. Hani bunu kafiye olsun diye söylüyorum ama aslında iş ve hareket şurada, oluş burada. Oluş söz konusu olduğunda bir dakika bir düşünmemiz lazım. Çünkü oluş, hareket ve işle aynı değil. Yani fiiller, eylemler, işte koşmak, to run, speak, konuşmak, ne bileyim interact, etkileşimde bulunmak, think, düşünmek, love, sevmek gibi mekmak alan bir dinamizmde bulunabilen hareket halindeki eylemler olabildiği gibi be tek başına, yani <laughs> neredeyse şunun gibi bir durum var. Hani ben tek, siz hepiniz gibi bir durum var. Bir oluşu anlatan olmakla ilgili çok değerli bir e, eylem var. E, işte bu be fiili bütün isim cümlelerini yaratan unsur. E, ben bu arada bir Tolkien hayranıyım. Biliyorsunuz Tolkien İngil, İngilizce'de, daha doğrusu İngiliz kültüründe bir e, Yunan mitolojisi gibi mitoloji yaratmak için yola çıkmış. Bugün geldiği noktada bir mitoloji yaratmış mı bilmiyorum ama gerçekten Tolkien evreni harika bir evrendir. Tolkien evreni üzerinden size naçizane bir benzetme yapacağım. Düşünün ki Eru ya da işte ne bileyim o yaratıcı e, dili yaratmış ve dildeki kelimeleri peyderpey sıralamış. Demiş ki fiiller, eylemler siz şuraya, siz iş, oluş, hareket bildireceksiniz. İşte e, isimler, siz varlıkların adı olacaksınız. E, sıfatlar, siz bu varlıkları niteleyecek veya niceleyeceksiniz. Zarflar, yani isimciler ve fiilciler. Fiilciler, sizler de fiilleri niteleyecek ve niceleyeceksiniz. Yani işte çok konuşmak ya da güzel konuşmak gibi. Burada minik minik de öğretici şeyler vermeye çalışıyorum. Sonra işte e, zamirler. Ey zamirler, siz isimleri yerini tutacaksınız. Ey <laughs> zamirler. Ee, veya bir sonraki aşamada işte bağlaçlar. Ey bağlaçlar, sizler de e, kelimeleri, kelime gruplarını ve cümleleri anlamca bağlayacaksınız. Edatlar, ah, sizin işiniz biraz zor. Çünkü siz e, kelimeler arasında e, zaman ve mekan ilişkileri kuracaksınız ama size bir anlam vermeyeceğim mesela. Ve e, nihayetinde de ünlemler, siz bağırıp çağırıp gezeceksiniz. Yani bir duygunun ifadesi olacaksınız diye sekiz kategoride kelimeler karşısında ve onlara sormuş. Şimdi biz bir cümle işine gireceğiz. Cümle organizasyonuna gireceğiz. Burada e, bana e, yardımcı fiil denilen bir e, ne diyelim cengaver lazım. Yani bana gönüllü olacak bu yardımcı fiil işinde o işi üstlenecek bir e, fiil lazım. Bunu fiillere sorduğunda ilk böyle yardırıp da çıkan, öne çıkan fiilin adı be. Var olmak, olmak. Bence aslında ilk var olan, ilk yaratılan fiil de belki odur e, bu mitoloji içerisinde. Neden? Çünkü e, be her şeyin başı. Yani her şey olmakla başlıyor. Shakespeare diyor ya, olmak veya olmamak. E, lafı uzatmadan e, diğer fiillerden de üç tane daha e, cengaver, aslında iki tane daha özür diliyorum. E, meydana böyle bir adım öne çıkmış. Kim onlar? Biri do, biri de have. Baktığınızda İngilizceye üç tane yardımcı fiil görüyorsunuz. Ne onlar? Be, do ve have yardımcı fiilleri. Yardımcı fiil nedir hocam? Bize böyle mitoloji falan anlatıyorsun da <laughs> diyorsanız, yardımcı fiiller cümle organizasyonundaki çok değerli bir işi yapan e, özel seçilmiş cengaverler, kelimeler. Mesela düşünün ki I am happy diyorsunuz. Tamam. İşte buradaki I ile happy arasındaki ilişkiyi, oluşu anlatacak yardımcı fiil nedir? Be'dir. Arkadaşlar, isim cümlesine geri dönmek istersem, çünkü burada derinleşip sizi kaybetmek istemiyorum. Çünkü ben her an böyle bir şeyleri bütüncül anlatmaya çok teşne biriyim. Ona çok yatkınım. Ee, belki soyadımdan mütevellit. Soyadım biliyorsunuz Bütün, Uğur Bütün. Ee, ama e, konunun özü şu.
Biz be fiilini isim cümlelerinde görüyoruz. Adına da haksız yere isim cümleleri diyoruz ama o Eru, o bütün kelimeleri yaratan varlık diyor ki işte hangileriniz gönüllü? İşte ilk öyle öne çıkan be ya. Be'ye diyor ki sen isim cümlesi dediğim bir olaya gireceksin. Sana da haksız yere isim cümlesi diye bir isim vereceğiz. Yani üzgünüm Eru, sen fiilsin. Hem de fiillerin şahı ilkisin ama biz seni isim cümlesi diye adlandıracağız. Tabii bu be fiili çok böyle üzülüyor, kırılıyor. Aman Allah'ım diyor, ben bunu nasıl yaparım? Ama diyor tabii ki haşa sana da karşı gelebilir miyim? Yani ben böyle bir göreve gönüllü oldum ama senden minik bir ricam var. Madem bana isim cümlesi denilecek, haksız yere bana böyle bir ithamda bulunulacak, lütfen e, beni kamufle et. Yani ben orada be olarak yer almayayım gibi bir dilekte bulunuyor. Bu dileği de tabii ki anlaşılır şekilde kabul ediliyor. İşte o yüzden biz be fiilini asla cümlede pek be diye görmeyiz yardımcı fiilken. Ne olarak görürüz? Burada pek görmeyiz de çok dikkatinizi çekmek isterim. Modal'larla olan bileşimlerde göreceğiz. Ama normalde be fiilini biz işte am is are olarak görüyoruz. Nerede? Şimdiyi ve geneli anlatırken. Was were olarak görüyoruz. Nerede? Geçmişi anlatırken. Veya been olarak görüyoruz. Nerede? Perfect dediğimiz o tense algısının içine girdiğinde. Dolayısıyla be fiili arkadaşlar kamufle olarak cümlelere girer ve isim cümlesini yaratır. Peki isim cümlesinin özü nedir? Biliyorum aynı yere tekrar tekrar dokunuyorum ama amacım bunun kök salması ve kökten çözülmesi, anlaşılması. Ee, biz bir e, be fiili kullanarak cümle yarattığımızda, yani isim cümlesi yarattığımızda o cümlenin bir oluşunu anlatıyoruz. Ne gibi? I am a teacher. Yani ben bir öğretmenim. Uh, uh, this is my home and this is my studio. Burası benim evim ve stüdyom. Um, bunu ben şimdi de ifade ediyorum. Ne diyorum? Burası benim evim ve stüdyom. Bunun uh, varlığını, oluşunu anlatıyorum. Veya geçmişe gidebilir miyim? Elbette. I was a student. Yani ben bir öğrenciydim. Ya da işte ne bileyim, uh, I will be awake at seven o'clock tomorrow. Yarın yedide uyanık olacağım yani. Burada da gördüğünüz gibi direkt olmak e, patladan e, devreye giriyor. Çünkü dediğim gibi modal'larla biz bunu e, direkt olmak olarak kullanırız ama buralar biraz teferruat. Odaklanmamız gereken şey şu. İsim cümleleri Be'den türemiş am is are, was were, been veya be şeklinde cümleler oluşturur. Bizim bu yardımcı fiilimiz olan be arkadaşlar çok önemli bir görev icra eder. O da isim cümlesi yapmak. Bu görevi de ondan başka yapabilecek baba yiğit yok.
Onun yanı sıra bütün yardımcı fiiller gibi be en başta olmak üzere do ve have çok daha önemli bir görevi daha sırtlarlar. O görevde cümlenin olumsuz halini almak veya daha doğrusu olumsuz halini yaratmak veya soru haline getirmek. İşte bunlar da yardımcı fiillerin görevleridir. Gelin be fiilinin am is are versiyonuna biraz daha odaklanalım. Yeni başlayan arkadaşlarım genellikle hep bununla müşerref olurlar. Yani hemen sorarlar insanlara, değil mi? What is your name? Nedir o? Biz I için am kullanırken um, he, she, it için is kullanırız. We, you, they içinse are kullanırız. Sorduğumuzda what is your name? Yani senin ismin ne? Çünkü o bir it, her neyse o isim bir e, cansız varlık olacaktır. Aa, bu arada bu pronounların özellikleri vesaire gibi şeylere bilahare ayrı ayrı değineceğim. Bugün isim cümlesi, fiil cümlesine odaklandığım için bazı konuları çok açmamaya çalışıyorum, videoyu çok uzatmamak için. Ee, ama bilmemiz gereken şey şu ki isim cümleleri pozitif olabilirler. I am Uğur. Ee, veya negatif olabilirler. İşte ne bileyim, are you depressive today? No, I am not depressive today. Bugün depresif misin? Hayır, bugün depresif değilim. Ee, veya soru da olabilir. Zaten başından beri sorduğum gibi. Ne diyelim? Are you happy? Yes, I am happy. Yani mutlu musun? Evet, mutluyum gibi. Are you happy? Burada da bir soru yaptık. Dikkat ettiyseniz e, diller bunu yapıyor. İngilizce özellikle böyle bir davranış sergiliyor. Yardımcı fiiller genellikle özneyle yer değişerek, yani e, onun önüne geçerek bir e, soruyu e, oluşturuyorlar. Yes, I am, no, I'm not gibi kısa cevaplar da mümkün. Bunlar işin teferruatı ama işin özünü anlattığım için yine oraya odaklanacağım arkadaşlar. Bizler olumlu, olumsuz soru cümlesi yapıyoruz veya W H soruları veya H soruları dediğimiz yes no sorusu olmayan sorular. Sorular da ikiye ayrılıyor. Yani confirmation soruları, bir onay verdiğiniz sorular. Are you happy? Yes, I am gibi. Veya information soruları. Why are you happy? Yani böyle neden mutlusun dendiğinde yes I am happy ya da yes no diyemeyiz. Dört tür e, cümle var. Ne onlar? Olumlu, olumsuz, soru, yes no sorusu, W H sorusu. Bu ayrıma çok dikkat. Bu İngilizce'de asla değişmeyecek. Bakın, minik bir tip olsun. İleride Quattro English'te hazırladığım videolarda Quadro gramer anlatımları yapacağım. Quadro kelimeyle ilgili bilgiler vereceğim. Quadro telaffuz çalışmalarımız olacak.
Quadro, taktikler, teknikler, tavsiyeler gibi bir içerik yapacağım. Yani dörde ayıracağım. Bu arada quattro biliyorsunuz İtalyanca zaten dört demek. Size temelde vereceğim tavsiyeler de hep dörde ayrılacak. O da başka bir konu. Ben İngilizce öğrenimini öğrenme ve edinme diye ikiye ayırıyorum. Önemli olan bu iki şeyi bir yetişkin olarak birleştirmek. Zaten yetişkinliğin altındaki bireyler, çocuklar bu işi doğal olarak yapıyorlar. Onların derdi yok. Bizim derdimiz genellikle yetişkinlikte alacağımız yabancı dille ilgili. Orada bir optimum inşallah bağlantı kurmanıza yardımcı olacağım. Bunları çeşitlendireceğim ama şuraya geri dönersek. İngilizce'de bir şeyi öğrenirken bu bir tavsiye, ileride detaylarını vereceğim. Öğrendiğiniz şeyin kapsayıcı olmasına dikkat edin. Lütfen istisnalar kaidenizi bozmasın. Kaide sizin dengenizdir. Orayı bozduğunuz anda dil öğreniminde ilerleyemezsiniz. Yapmanız gereken şey en kapsayıcı bilgilere yapışmak. Burada da size kapsam, kapsamlı bir bilgi. Cümle önemlidir. Cümlenin de dört şekli vardır. O da olumlu, olumsuz soru, sorunun yes no'su ve sorunun W H H'i, yani onay isteyen sorular, bilgi isteyen sorular. Bu İngilizce'de hiç değişmeyecek. Yola buradan başlayın. Ee, işin e, ne diyeyim e, çerçevesini çizin ki içini doldurabilirsiniz. Dil öğrenmek bir benzetmeyle, birçok benzetmem var. Ee, bir puzzle çözmek gibidir ama bilirsiniz puzzle'ı çözeceğiniz zaman ilk çerçeveyi yapmazsanız yandı gülüm keten helva. <laughs> Yani orada o çerçeveyi, sınırları belirlemezseniz parçalar yerine oturmaz. O yüzden bu tip çerçeve belirleme olaylarına dikkat edin. Bu da size benim sunduğum bir minik çerçeve. Bu çerçeveyi bir kenara koyalım. İsim cümlelerinde söyleyeceğim şeyler bu kadar. İçine küçük bir tavsiye sokmaya çalıştım. Bunlar benim sizinle ilk YouTube videolarım. Dediğim gibi ben açıkçası çok böyle detaylı scriptler yazmıyorum. Daha doğrusu detaylı anlatım planları oluşturmuyorum. Konuşurken yürekten yirmi beş yılın o deneyimiyle, ne bileyim işime duyduğum sevgiyle, bir şeylerin birikimiyle sanki bir dersteymişçesine konuşmaya çalışıyorum ama emin olun gerçekten dersteki o doğal ortam olmadığı için bunu ne kadar yapabiliyorum ben bile emin değilim. Söylemek istediğim çok şey var, anlatmak istediğim çok şey var ama belirli bir sınırda kalmalıyım. Çünkü bunları siz dijital ortamlarda belirli sürelerde, belirli şartlar altında izleyeceksiniz. O yüzden videomu burada kesmek istiyorum. İsim cümleleriyle ilgili söylemek istediğim şeyler bu kadar. Bugünün alınması gereken en önemli şeyleri: gramer nedir? Ee, dilin hiyerarşisi nedir? Ee, dilin hiyerarşisinde e, isim cümleleri nedir? Fiil cümlelerinden ayrışır mı? Yoksa aslında isim cümleleri fiil cümlelerinin e, madalyonun arka yüzü olduğu gibi bir arka yüzü müdür? Bunlara çok dikkat edin. Ee, ve kelimelerin çeşitlerine çok dikkat edin. Orada bir mitoloji benzetmesi yaptım ama lütfen İngilizce öğrenirken isim, fiil ya da ne diyelim isim, ad, eylem, Ee, sıfat, zarf, isimci, fiilci, zamir, edat, bağlaç ve ünlem olan sekiz kelimenin Türkçe'de neye karşılık geldiğini bir irdeleyin, bir bakın. Bu bizim ana dilimiz. Unutmayın, diller aslında birbirinin aynısıdır. O tuhaf tuhaf aman Türkçe şöyledir de İngilizce böyledir diyenlere lütfen kulaklarınızı tıkayın. Dil bilimsel olarak dillerin aslında aralarında bir fark yok. Diller aynı insanlar gibi bir e, ne diyelim canlı vücuda sahipler. E, ama onları farklı gösteren şey dış görünüşleri. Yani benim yerimde başka biri olabilirdi. Ne bileyim saçları sarı olabilirdi, gözleri mavi olabilirdi, boyu benden uzun, kısa ola, o olabilir, bu olabilirdi ama ama hepimizin bir kalbi, iki böbreği birini kaptırmadıysak, ne bileyim iki akciğeri vesaire gibi özellikleri var. Dili buradan yakalayın. Dili görünüşte farklı ya da davranışları farklı gibi gösterilen yerlerle e, ne diyelim e, kendinize e, bir kriter olarak almayın, bir yol gösterici olarak almayın. Dillerin özünde ve anatomik olarak aslında aynı şeyler olduğunu bilin. E, son mesajım da bu olsun. Videoyu e, burada sonlandırmak istiyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. E, lütfen e, yorumlarınızı yazın ki ben e, size daha faydalı olabileyim. E, görüşmek üzere. Hoşça kalın.